Ah, ah, Nicole geldin mi?
Evet, buldun mu her şeyi?
Ben buldum valla, bütün sebze meyveleri aldım. Sen ne yaptın?
Ben de fırından hamburger ekmeği, sandviç ekmeği falan aldım.
İyi yapmışsın. Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak kafeye hoşgeldiniz.
Bugün Oyuncak Kafe'de mangal partisi düzenliyoruz. Bütün malzemeleri aldık. Havalar soğumadan bahçede yapalım dedik. Nicole, ben kafenin sisteminden bütün müşterilerimize mesaj atıp haber vereyim.
Çok iyi olur, evet.
Mesaj tamamdır.
Aa, geçemiyorum bu bölümü, geçemiyorum. Ha? Mesaj geldi. Hı? Kafede mangal partisi mi?
Ay, karnım acıkmıştı zaten. Hadi kalk gidelim, çok iyi olur.
Bence de. Hadi.
Hmm. Ah, mesaj geldi. Acaba kimden? Hemen bakayım. Hop. Hı? Oyuncak kafede mangal partisi mi? Hii, ay ne iyi olur ya. Karnım da acıkmıştı. Hemen gideyim ben. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba. Ben hemen etleri ızgaraya koyayım.
Hoş bulduk.
Tamam.
Çeşit çeşit et. Kim ne isterse veririz. Balık, tavuk, köfte, sosisler, et.
Ben sucuk ekmek alabilir miyim?
Tabii ki.
Hmm, Ben de sosisli istiyorum.
Hemen hazırlıyorum. Ekmek alabilir miyim?
Ve bu sosisli için. Aa, Ayşe tabak alabilir miyim? Teşekkür ederim. Al bakalım Sheila.
Hı. Bu da sucuk ekmek.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Biz hamburger alabilir miyiz?
Tabii hemen hazırlayalım. Nicole, hamburger, hamburger istediler. Ekmek versene. Bak eti koyuyorum.
Tamam.
Diğer malzemeler de burada.
Marul, domates.
Siz tavuk istemiştiniz değil mi? Evet. Hemen geliyor.
Al bakalım.
Hmm, bayağı lezzetli olmuş. Hmm. Nicole, tavuk da hazır.
Evet. Yanına bir parça ekmek. Afiyet olsun.
Hmm, çok teşekkür ederim.
Hmm, kurt gibi acıkmıştım.
Bizi mangal partinize çağırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Afiyet olsun. Nicole, her şey iyi gidiyor, ne dersin?
Aynen, çok iyi fikirdi.
Evet. Hoşçakalın arkadaşlar, görüşürüz.
Bay bay.
Bunun üstüne balık yesem abartmış olur muyum acaba?
Hemen veriyorum. Hemen yeşillik de koyayım yanına.